Merhaba Neheran dostları. Onunla bağım kadersel mi diye soruyorsun ya. Hadi bakalım. Aranızda kopuşlar olmuş. Büyük sarsıntılar yaşanmış. Ama bu sizi yine de koparamamış. Yani kader bağlamış ama sanki biraz olaylı bağlamış. Bu ilişki kolay değil. Kalp kırıklığı, hayal kırıklığı, hatta araya başka şeyler bile girmiş olabilir. Yani aşk var ama yara da var ve üstelik yara derin. Buna rağmen hala birlikte bir şeyler inşa etme ihtimali var. Ufak ufak adımlar atarsanız toparlanma şansınız yüksek gözüküyor. Aranızda hala saf bir sevgi var, duygusal çekim var. Yani sadece derslik bir bağ değil bu. İçinde gerçek hisler de barındırıyor. Kadersel bağ ama böyle masalsı bir kadersel bağ değil. Sınavlı bir kadersel bağ sizinkisi. Hem büyütüyor hem yoruyor. Bir yandan da kopamıyorsunuz. Bir yandan da zorlanıyorsunuz. Dilerim seni değiştirsin, dönüştürsün, hayırlara çıksın.